Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Duygularınızı alalım.
Ee, valla yani böyle günlerde konuşmak tabii ki çok zor. Billur çok eski bir arkadaşım, eski bir dostumdu. Hayat doluydu. Yani birçok davranışıyla herkese örnek olan bir karakterdi. Ömrü bu kadarmış. Çok üzgünüz gerçekten haberi aldığımdan beri. Ee, gerçekten çok üzgünüm. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olur inşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun hepimiz.
Neler söylemek istersiniz? Billur Hanım'ın arkasında sanıyorum yakın dostsunuz.
Evet.
Yıllara dayanan bir arkadaşlık var.
Billur, Billur benim çok yakın arkadaşımdı. Son zamanlarda görüşemiyorduk ama çok özel bir yeri var benim hayatımda ve bana çok şey kattı. Çok şey öğretti. Hayatımın çok önemli bir sürecinde o kadar çok destek oldu ki bana. Ve o kadar izi var ki hayatımda. Şimdi böyle cenazesinde olmak çok tuhaf geliyor. Çok tuhaf ya. Hayat çok boş be. Ne diyeyim bilmiyorum. Bilmiyorum ne diyeceğimi. Başımız sağ olsun.
En son ne zaman görüşmüştünüz? Görüşme zamanı fırsat buldu.
En son, en son Seren Fosforoğlu'nun düğününde biz birazcık küsmüştük onunla. Seren'in düğününde sarıştık, barıştık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Soğuk mu? Olmuyor mu? Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun herkesin.
Bugün Billur Hanım'ı kaybettik. Cenazesindeyiz. Size yakın bir dostunuzdur.
Maalesef.
En son ne zaman gördüğünüz duygularınız nelerdir?
Aa, ne zaman, en son ne zaman gördüğümü söylemeyeyim de yani o kadar çok zamanımız oldu ki evimizde, biz onların evinde yani e, hayatımın içinde olan biriydi. E, yani çok renkli, çok tatlı, çok sevgi dolu, hayvansever, herkesin bildiği gibi herkesin kalbine biraz dokunmuş özel biriydi. Buraya gelince ki adresler de çoğaldı. Arkadaşım Sertaç'a uğradım, Mehmet'e uğradım, Mehmet Gündem'e. Yani bu son zamanlarda, son dönemde çok kayıplarımız oldu. Onları sevgiyle hatırlayıp unutmayacağız.
Bize Billur Hanım'ı nasıl anlatmak istersiniz? Herkes tanıyor. yediden yetmişe sevilen bir insandır ama yakın olarak siz.
Öyle. Yani yüreği dilinde biri. Keşke daha çok olsa onun gibileri.
Ee, sevgi doluydu, herkesi kucaklardı. Ee, düşündüğünü hepimizin bildiği gibi dobralığıyla, e, lafını, sözünü esirgemeyen biriydi. Birazcık ona benzesek keşke.
Peki.
Bir anınız var mıydı kendisiyle? Böyle özel bir anınız var mıydı?
Yani nikah şahidim dediğim, e, çocuğumun e, büyürken Billur ablasıydı, Bilisiydi daha doğrusu. O abla, teyze, o tip lafları sevmez. Ee, geçmiş zamanda kullanamıyorum. Billur şöyle bir insan da demek geliyor hala içimden. Az önce yemenisi konduğu zaman çok renkli, aynı onu yansıtıyor. Çok renk bir insandı. Rengi turuncuydu herhalde. Şimdi de meleklerle olacak.
Peki, çok teşekkürler. Başınız sağ olsun.
Sağ olun sizin de.
Başınız sağ olsun. Sağ olun.
Sizin de.
Şimdi çekeyim. Çağrı Bey. Yasemin Koşar değil mi?
Yasemin Koç.
Yasemin Koşar değil mi?
Hı hı. Yasemin Koşar.
Seda Hanım, başınız sağ olsun. Şey yapalım mı?
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun dostlar, sağ olun. Yani çok ani oldu. Beklemiyorduk o. Yani Billur'dan beklemiyorduk. O çok hayat dolu bir insandı. Hiçbir zaman moralini bozmadı. E, Yani hatta iyileşmeye doğru gidiyordu. Gerçekten şok olduk. Gerçekten. Yani inanamıyoruz. Billur'a yakıştıramadık ama yapacak bir şey de yok yani.
En son e, ne zaman görüşme fırsatınız olmuştu kendisi?
En son hastaneye gidemedim. Dedi ki caddede görüşeceğiz dedi. Biraz, çok kısa bir süre sonra dedi. Ben de dört gözle bekliyorum dedim. İyi haberlerini de almıştık çünkü. Görüşemedi yani, gittik ama gitti daha doğrusu. İşte onun da acısı var tabii. Keşke bir görseydim, keşke gitseydim, onu dinlemeseydim, bir görseydim dediğim de oluyor tabii. Yani teşekkür ediyorum, sağ olun.
Başınız sağ olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başınız sağ olsun efendim.
Başınız sağ olsun.
Billur Hanım'ı kaybettik. Duygularınızı alabilir miyiz?
Nasıl?
Duygularınızı alabilir miyiz efendim?
Yani e, Çok üzgünüm tabii. Beklenmedik bir şeydi benim için. Çünkü biz en son e, Billur'la birkaç ay önce konuştuğumuzda gayet iyiydi. Ve ben çok çok inanmıştım bunu atlatacağına. Ama hayat tabii yani e, hepimize yazılı olan bir nefes sayısı var ve o tükendiği zaman gidiyoruz. Onunki de buraya kadarmış diyoruz ama yine de tabii geride kalanlar için e, çok acı. Yani onu sevenler için, arkadaşlar için, ailesi için, e, dostları için, sevdiği insan için, herkes için çok en zoru bu zaten geride kalanlar için. Ne diyebilirim bilmiyorum yani böyle böyle zamanlarda zaten hiç söylenecek çok fazla bir şey bulamıyor insan. Ne yazık.
Bir ortak bir projeniz var mıydı ya da bir anınız var mıydı paylaşabileceğiniz?
Hayır, yani arkadaşımdı. Sevdiğim, çok sevdiğim ve çok eski bir arkadaşımdı. O yüzden yalnız bırakmak istemedim onu son yolculuğunda.
Çok teşekkürler. Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Billur Hanım arkasından neler anlatmak istersiniz?
Valla ne anlatayım, çok özel, çok değerli bir dostu kaybettim işte, ne diyeyim yani, özel bir insan. Çok iyi bir insandı. İyi kalbin karşılığıydı, dürüsttü, özgürdü. Her şeydi Billur. Ben fazla konuşmayayım. Teşekkür ederim.
Engin Bey. Merhabalar. Başınız sağ olsun efendim.
Merhaba. Başımız sağ olsun canım ya. Billur e, çok sevdiğimiz bir kardeşimizdi. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri beraberdik, çalıştık. Defileler, defileler, kataloglar. Çok kalbi çok temiz. Olduğu gibi dobra dobra, mert bir e, değişmeyen, kendi doğrularıyla yürüyen bir arkadaşımızdı. Yol ışık olsun, yolu açık olsun. Allah rahmet eylesin diyorum.
Peki unutamadığınız bir hatıranız var mı? Yani aklınız, aklınızda kalan unutamadığınız bir hatıranız var mı?
Efendim?
Aklınızda kalan unutamadığınız.
Yok, yok. E, en, en güzel şeyim de Tekin Akmansoy'un işte, e, Sonradan Görmeler dizisinde oynadık. E, bir on bölüm falan. O çok güzeldi. Hakikaten, e, geçen gün de onu buldum. Çok güzel zamanlardı. O dizide çok güzel zamanlarımız olmuştu. Beraber çalışmıştık. Hep güzel güzel anacağız, e, Billur'u. Zaten, e, o bir yere gitmedi. Zaten kendisi burada. Sadece beden değiştirdi, o kadar.
Peki başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Keşke değil denize girerken.
Abi şükür ben iyiyim ya. <laughs> Unutmayalım bunu. Bütün o şeyin içinden ben iyi çıkıyorum yani. Ne çalışıyorsun oğlum? Bir ben iyiyim yani. Ebru da kötü abi. O da şimdi doktor ya. Zaman kötü oldu abi. Stresten şey gitti. Gitti abi. Öyle kilitlenip kalıyor olduğu yerde. Bir de onunla uğraşıyorum bir yandan. Çok felaket abi yani. Bildiğin gibi değil ya. Neymiş peki? Mutlaka psikiyatrist. Şimdi aradı psikiyatrist. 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 Abi manyak mısın sen? Kaç ilaçla içimiz dengesi bozuldu. İlaçlar işte bazıları kötü etkiledi. Öyle gidiyor, araba çarpıyor. Yoldan ben sürüyorsun. Allah Allah. Öyle gitti bayağı. Ciddi değilim yani, anladın mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Ne söyleyebilirsiniz?
Ee, hepimizin başı sağ olsun. Çok özel, e, pırıl pırıl yürekli, çok cesur bir kadındı. Çok dobra bir kadındı. Ee, onu tanıyan tanımayan herkese e, elinin ışığının ulaştığı e, bir insandı. Herkesin hayatında e, bir fark yarattığı bir şey vardır. E, çok kıymetliydi. Çok erken ayrıldı aramızdan.
E, hepimizin başı sağ olsun, mekanı cennet olsun.
Amin inşallah. Yakın zamanda konuşma fırsatı olmuş muydu? Kendisini ziyaret etmiş miydiniz?
Mesajlaşıyorduk Instagram'dan.
Başınız sağ olsun tekrar.
Başınız sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Çok iyi bir kızdı, çok iyi bir insandı. Ben ana dostuyum, ana baba da ebeveyn dostuyum. Ama e, çok da hayatını çalışarak kazanan son derece faziletli bir çocuktu.
Tekrar başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Ben yapınca
İyi günler hocam.
Hiç hayatında bu tarafa geçmez, böyle geldi.
Yok gelir.
Öyleydi bir gün
Yazın şeyden çıkmaz, Burç'tan çıkmaz. Tabii bütün hayat. Her gün Burç'ta. Herkes güneye gider, bili, bili Burç'a gider. Tabii canım, herkes orada yeri var.
Hı hı.
Gördün mü?
Tekiren abi.
Evet, nereye gittin? Yok gel. Gel, gel, gel.